yirmi sekiz Mart doğumlu koç kardeşlerim, iki bin yirmi beş yılı e, kadarsel döngü sürecinizde sizleri Büyük Arkana'dan Joker kartımız karşıladı. Bu demek oluyor ki siz hem e, şu zamana kadarki, şu ana kadarki dünya deneyimleriniz ve içsel bilgeliğinizle kendinizi çok güzel bir noktaya getirdiniz. Karanlığınızla yüzleştiniz. E, pek çok e, duygusal yüklerinizden, acılarınızdan özgürleştiğiniz ve e, yepyeni deneyimler için çok güzel bir ruhaniyete e, ulaştığınız bir e, anlamı taşıyor bu kartımız. Yani artık sizi bekleyen, e, önünüzdeki sıfırdan başlayabileceğiniz her türlü deneyime artık hazırsınız. O içinizdeki saf sevgiyle, cesaretle, umutla artık yolunuza kolaylıkla devam edebileceğiniz çok güzel bir kart karşıladı sizi. Bundan sonraki sürecinizin de aynen bu şekilde sevgi, ışık, cesaret ve umutla aydınlanmasını, hayatınızın güzellikle, kolaylıkla akmasını diliyorum sevgili.